Rıfat Ilgaz Makam Minderi. Belediye saymanı Naci Düzel anahtarı tring tring çevirdi ve itti kapıyı saygıyla. "Buyurun Sayın Bakanım," dedi. "İşte odanız, işte koltuğunuz. Güle güle oturun. Memleket için hayırlı olsun." Bu buyur etmede birazcık da küçümseme vardı. Gösterdiği mil üzerinde fırıl fırıl dönen bir makam koltuğuydu. Üstünde de kabaca bir kuş tüyü minder. Yeni belediye başkanı Terzioğlu kuşkulu kuşkulu baktı Düzel'in yüzüne. Böyle fırıl fırıl dönen şeylerden hoşlanmazdı hiç. Hayır gelmezdi oturana, sipsivri bir mil üzerinde dönen bir koltuktan. Koltuk dediğin kale gibi olmalıydı. Top atsan yıkılmamalıydı. Terzioğlu, "İlk işimiz bu koltuğu değiştirmek olsun," dedi. "Koltuktan da önemlisi bu minderi hemen tutup fırlatmak. En kısa zamanda." Efendim, bu minder Hilmi Bey'in minderi. Seçimlerden sonra gelir gene otururum sanıyordu. Pek çok güveniyordu partisine. Geçen sefer bağımsızdı. Yanlış ata oynadı bu sefer. Oynayınca doğru ata oynayacaksın. Kır ata. <laughs> Al bu minderi gönder kendisine. Havuz başında otursun. Otursun da çöp batmasın. Şimdilik siz istirahat buyursanız. Bu minderi ben yaptırdım. Belediyeden çıktı parası. Göstereyim faturasını isterseniz. Makam minderi tam 186 lira 25 kuruş. Daha da ucuza çıkmaz böyle bir minder. Yüzü mantoluk kumaştan koskoca belediye başkanı üzerine oturacak. Kırpıntıdan minderde de oturamaz ya. Kes diye bağırdı yeni başkan. Hemen kaldır diyorum sana. Beni ne sanıyorsun sen? Kızmıştı başkan ama başkan başkan dinlemezdi Sayman Naci Güzel. Doğma büyüme Karadenizliydi çünkü. Dokunur dokunmaz fitili atar Karadenizlilerden. Bu sinirliliği yüzünden bütün Karadeniz kasabasını teker teker dolaşmış, hiçbir yerde dikiş tutturamamıştı. Benim dedi, ne sanacağım, İlk defa seçim kazanmış bir Hilmi Bey gibi muhteşem bir zatın minderinde oturmaya tenezzül etmeyen bir... Gene yol görünmüştü. Biliyordu yeni başkanla yapamayacağını. Nasıl olsa kendine uygun bir sayman getirecekti. Ama şaşılacak şey, Terzioğlu hiç de kızmışa benzemiyordu. Az önce biçim vermeye çalıştığı başkanca konuşmayı unutuvermişti birden. Kızma Naci Bey kardeşim, dedi. Senin kadar ben de bilirim Hilmi Bey'i. Dirayetli adamdır. Fakat ne çare ki o kaybetti, ben kazandım. Parti işi bu. Bak kolluk hem de fır döndü koltuklardan. Oturdun mu fırıl fırıl dönüyor ama ve lakin benim zorum koltuktan çok şu üstündeki minderden. Oturamam yabancı kişinin minderine ben. Hele şunu kaldır da geçeyim hayırlısıyla yerime. Geçeyim de anlatayım sana neden oturamayacağımı.
Hala öfkesi geçmemişti Naci Düzel'in. Burnundan soluyordu. Kendini yatıştırmaya çalışarak sıçan ölüsüne yapışır gibi kuş tüyü minderi ucundan yakaladığı bir sandalyenin üzerine fırlattı. Terzioğlu kuru makam koltuğuna otururken "Bak Naci Bey kardeşim," dedi. "Anlatayım da işkillenmekte haklı mıyım, haksız mıyım sen söyle son sözü. Duymuşsundur, babam Terzioğlu terziydi. Bu kasabanın başta gelen ustalarından. Genç yaşta ölüverince babamın işine girmemi istemişti anam. Babamın zanaatına. İlk mektebi bitirip de yalın ayak, yalı boyunda sürter dururken dayım tuttu kulağımdan Haşim Usta'nın yanına koydu beni. Hele dikilip durma öyle. Otur karşıma, iki kahve söyle de karşılıklı içelim. Kahveler gelmiş, sigaralar yakılmıştı. Naci Düzel'in çatılan kaşları bir ev sahipliği nezaketine dönüşüvermişti yeniden. Eski başkan sigara içmezdi. Gitti kendi odasındaki kristal küllüğü getirdi, yeni başkanın masasına koydu. Dayımın beni verdiği terzi dükkanına kabaca iki çocuk daha vardı, diye başladı Terzioğlu. Nazif'le Necmi. Bir hafta geldim gittim dükkana. Çeşmeden testiyi doldurdum. Çay, kahve söyledim gelene gidene. Şunu al, bunu getir. Ayakçılık yaptım. Bir hafta sonra yüksükle bir iğne sahibi oldum. Bir de sandalye. Herkesin bir sandalyesi vardı. Bir de sandalyesinin üstünde kumaş kırpıntılarından minderi. Bütün gün kıç üstü oturan bir terzi için çok önemliydi böyle bir minder. Meğer daha önemlisi bu minderin üstünde oturmasını bilmekmiş. Bir gün usta bir şayak parçası tutuşturdu elime. Haydi bakalım dedi. Dikeceksin bunu. İğneme iplik geçirmek için yerimden kalkıp masanın üstündeki makaraya giderken ne diye bağırdı usta. Sen iplikle dikiş dikecek kim oluyorsun? Ya neyle dikeceğim dedim. İpliksiz. Önce iğne tutmasını öğren deve. Hele otur da şu ayak parçasını dizine bir yapıştır bakayım. Ben kös kös sandalyeme geçip minderime oturur oturmaz sıçradım yukarı, iğne derime saplanmıştı. Can acısıyla çekip çıkarırken usta iğnenin yeri minder mi be diye yürüdü üzerime. Yakana takacaksın. Şuraya buraya koymayacaksın bir daha. Minderime oturmuştum yeniden. İğnenin battığı yer diken batmış gibi sızlıyordu. Usta kendi eliyle şayak parçasını yerleştirdi dizime. Başla dedi. Ben elimdeki ipliksiz iğneyi batırıp batırıp çıkarıyordum boyuna. Bir ara karşımdaki sandalyede oturan Nazif benden yana eğildi de yavaştan acıdı mı cicim dedi. Necmi de baban gibi terzi olursun artık dedi. Derine iğnenin ucu değdi mi değmedi mi?
Bütün gün bakıp bakıp güldüler. Ben bu işte bir oyun olduğunu, mindere iğneyi onlardan birinin yerleştirdiğini anlamakta gecikmemiştim. Bu iğne derime değil sanki yüreğime batmıştı. Acısını çıkarmazsam rahat edemeyecektim. Öğle üzeri usta yemeğe gidince üçümüzden birimiz dükkanı beklerdik. Bekleme sırası bendeydi. Herkes dışarı çıkınca yağlı ekmeğimi elime almadan önce kalktım. Ustanın provalarda kullandığı toplu iğnelerden birini aldım. Nazif'in oturduğu mindere yerleştirdim. Yağlı ekmeğimi keyifli keyifli ısırırken ya benim minderime iğneyi yerleştiren Necmi ise diye düşündüm. Olamaz mıydı? Kalktım bir iğne de onun minderine yerleştirdim. Ki birden usta giriverdi dükkana. Arkasında da her akşam dükkanı kapatır kapatmaz uğradığı parti başkanı. Ben şaşkınlıktan yağlı ekmeğimi olduğu gibi sokuvermişim ağzıma. Ne yapıyorsun diye bağırdı. Minderleri düzeltiyordum diyecektim ama diyemedim. Lokmam boğazımda tıkanıp kalmıştı. Usta buyur şöyle dedi misafirine. Ben kendi sandalyemi uzatacak oldum. Karışma sen dedi. Git iki kahve söyle bize. Biri nasıl içersin Nuri Bey? Nurettin Bey? Misafir Necmi'nin iskemlesini çekmiş, oturmuştu bile. Oturmasıyla ok gibi fırlaması bir olmuştu. Usta hışımla üstüme doğru yürürken vay pezevengin oğlu diye gürledi. Nazif'in sandalyesine yapışıp sürdü misafirin altına. Buyur şöyle. Geri geri kapının yanına kadar gitmiş bekliyordum. Ama beklediğim neydi? Kahvenin şekeri mi? Yoksa Nazif'in mindere oturması mı? Parti başkanı avucunun içiyle minderi yoklamayı bile düşünmeden küt diye oturmuştu. Minder yaylıydı sanki, oturur oturmaz da fırlamıştı ayağa. Artık az şekerli mi, çok şekerli mi diye bekleyemezdim. Kaldırdığım gibi tabanları çıkış o çıkış. Terzioğlu soğuyan kahvesini iki çekişte bitirdi. Bakma kusura Naci Bey kardeşim dedi. Bana buyur edilen mindere küt diye oturmam ben. Hele benden önce oturup da hayrını görmeden kalkıp gidenlerin minderine hiç oturmam. Bu yüzden babamın zanaatından oldum. Al götür bu minderi. Kim oturursa otursun.